Evet arkadaşlar, Honda Forza iki yüz elli Shad otuz sekiz X karbon. Bunlar genişletilmiş hali arkadaşlar. Kapalı hali otuz sekiz litre, genişletilmiş hali kırk altı litre.
Teşekkür ederim.
Arkadan şu şekilde dışa ne kadar genişlediğini görebilirsiniz.
Müsaitim. Ali Ne yapıyorsun? Gündüz mü gidiyorsun sen?
Şöyle bakarsanız daha net belli olur.
Şansı.
Tam bir seyahat çantası. Doldur doldurabildiğin kadar içine. Çok muazzam bir çanta.
Yemek yedik.
Şu şekilde çantayı açıyoruz.
Ben biraz yoğunlukta şeyde. Bir de Ramazan'ı hayatımda
İçeride mandallar var. Bu mandalları kapatıyoruz. Açıyoruz pardon. Çantayı
Çocuk çocuk.
çantayı şu şekilde
Ortaokullar ne yapıyor? Okullar falan ne yapıyor?
kapatıyoruz. Sonra mandalları, evet.
Sen de
Kapalı iken de bu şekilde. Açıkken ve kapalı iken ki
Ya ben de çağırdılar.
görüntüsü.
Sonra onlar yaşadılar, şey yaptılar.
Bunu da kapatalım.
Bir ara falan. İşte o gün şey yaparken abi dedi, bir şey değil abi. Ya oğlum sen
Bu mandalları aşağıya indiriyoruz. Bunu da yukarıya kaldırıyoruz. Şu şekilde ittiriyoruz arkadaşlar. Tekrar mandalları kapatıyoruz.
E, Mehmet ellerini takılmıyor mu? Hep sen de.
Bu da kapalı hal. Bu şekilde bile otuz sekiz litre. Şöyle karşıdan baktığımız zaman aynaların on santim dışına çıkıyoruz. otuz sekizlerde hemen hemen bir on santim, on santim kadar, e, ayna hizasından dışarıya taşıyor çantalar. Şu şekilde arkadaşlar. Tamam, şöyle hizalarsak Evet, bir on santim kadar bir dışarıya taşma yapıyor. Ama hani bununla bu şekilde şehir içinde zaten gezilmez de e, seyahat etmek için içine eşya dolduracağım derseniz, bir de otuz sekiz açarsanız normal bir otomobil genişliğinde şeriti kapatın gidin arkadaşlar. Hiç e, sorun problem yaşamazsınız. Ama dediğim gibi ar- aralara kesinlikle e, girmemeniz gerekiyor. Evet, Hisar Garaj olarak e, ben Ali İyigün, e, Shad marka hem otuz altı hem otuz sekiz hem S H yirmi üç modellere, Honda A D V, e, For-, Forza iki yüz elli, A D V üç yüz elli motosikletlere yan çanta demirlerimizi üretmeye devam ediyoruz. İ-, İsteyen arkadaşlara her ile gönderim yapıyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.